Arkadaşlar hepinize merhaba. Benim adım Yiğit ama sizlere az önce çektiğim gibi yine yarış fotoğrafı çekiyorum. Arkadaşlar şu anda 4 tane, şu anda 2 tane araba ödedim. Arkadaşlar o adamı geçelim. Arkadaşlar şimdi size bak, şu anda birinciyim. Şu anda bir arkamdalar. Bak biraz çarpıyorum, kusura bakmayın ama bunlara çarpılmayınca dönemiyoruz. Arkadaşlar Gökoş da video çekiyor. Gökoş diye bir arkadaşım var. Ay, filmin adı yani, YouTube'un arkadaşı. Arkadaşlar o da, onun adı Gökhan normalde. Ama o da video çekiyor. Onu da izleyebilirsiniz. O da şu anda beni aradı az önce video çekmek için. Bu aynı o da oyunu çekiyormuş. Arkadaşlar dev yenebilir miyim? Lafı ama neyse. Arkadaşlar şimdi yarışa başladım. Yarışa başladım arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Arkadaşlar şimdi YouTube çektiğim için bilmiyorum. Arkadaşlar benim kuşum var. Kuş şu anda oturuyor. Cumban yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben yarışıma odaklanacağım. Yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar kazanıyorum. Kazanıyorum Allah arkadaşlar. Kazanıyorum. Arkadaşlar bak nasıl oynadığımı istedim. Arkadaşlar ileri aldı, kaç lira kazanmışım? 472 lira. Arkadaşlar size bir tane araba göstereceğim. Yeni bir tane araba alacağım. Ama şimdi değil arkadaşlar, 32.000 TL'ye. Arkadaşlar benim tam da 26.000 TL'm var. İsterseniz arabamızı göstereyim. Bak arkadaşlar böyle bir araba var. Arkadaşlar bu 40.000 lira. Arkadaşlar bu 40.000 lira. Bu 73 lira. Arkadaşlar ben bu arabayı alacağım işte. Ay bu 17.000 lira. Arkadaşlar bu 32.000. Arkadaşlar şu anda yine başlıyorum. Çabuk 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 çabuk.
Arkadaşlar Gökoş'ta film çekiyor şimdi. Arkadaşlar yarın yine beraber olacağız arkadaşlar Gökhan'la birlikte. Yarın saat 3'te dışarıda canlı yayın çekeceğiz arkadaşlar. Adamları öldürüyorum. Adamları çarptım arkadaşlar. Ben de şu taraftan yoracağım. Bir tane adam beni takip ediyor. Üçüncüyüm şu anda. Arkadaşlar şu an tam yarış ama çok fark attım arkadaşlara. Arkadaşlar bak şu ileride çizgi var. Oraya kadar gitmem lazım. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar görüşmek üzere ve bye bye.